Sokağa çıkmadan önce aynanın karşısına geçip de kaşlarını incelten, kirpiklerini boyayan, göz kapaklarını boyalayan, suratını pudralayan, cilalayan, dudaklarını leş yemiş köpek gibi boyalayan, tırnaklarını cilalayan, saçlarını şampuanla tarayıp beline kadar soyunup sokağa çıkan kadın neyi arıyor şehvetinden başka? Onun şehveti onun Allah'ı olmuştur. Açık konuşalım. Bu kürsü İslam hakikatlerinin açıkça konuşulacağı bir yerdir. Burası politika merkezi değildir. Müslüman böyle olamaz. Müslümanların hanımları Yahudilerin karılarına benzeyemezler. Sokakta bacağına geçirdiği kot pantolonuyla dolaşan kadınların arasında hangisi Müslümanın karısı veya kızı, hangisi Yahudinin kızı veya karısı belli oluyor mu? Mertçe söyleyin. Senin Allah'ın Amerika mı? Senin Allah'ın Fransa mı? Sen Allah'a inanmadın mı? Sen Hazreti Muhammed'e inanmadın mı? Sen Kur'an'a inanmadın mı? Hangi Müslümanlıktan bahsediyorsun? Müslümanın karısı böyle olamaz. Müslümanın kızı böyle olamaz. Müslümanların cemiyeti böyle olamaz. Müslümanın idaresi böyle olamaz. Çiğnemeyin Allah'ın hükümlerini. İslam'ı çiğnemeyin. Hazreti Muhammed'i çiğnemeyin. Ramazan'ı çiğnemeyin. Oruç ayetini çiğnemeyin. Arş-ı âlâdan gelen Ramazan-ı Şerif'i çiğnemeyin. Yıkmayın İslam'ı, yıkmayın hakikatleri, yıkmayın ayet-i kerimeleri.